Herkese sevgiler, selamlar dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. 20 bin lira bakiyemizi yükledik. Geldik abi Big Bass Bonanza'ya. Hem gıcık aldığımız hem de vazgeçilmez olan oyunumuza. Bakalım bugün neler yapacağız. Şöyle 75 liradan 50 spinle. Hızlıca oyunuma başlıyorum dostlarım. Kanalımı takip etmeyi, abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Güvendiğiniz ve beğendiğiniz videolarıma like atmayı da unutmayın. Ayrıca bol bol yorum atmayı da unutmayın dostlarım. Diyorum, hızlıca da oyunuma geçiyorum. Bomboş kitap öyle. Güvendiğim, oynadığım ve önerdiğim sağlam ve lisanslı sitelerin linkleri de yorumlar kısmında, gönül rahatlığıyla hepsine girişlerinizi yapabilirsiniz. Hepsinde çok güzel deneme bonusları da var. Hadi oğlum sen de oyun al lan bizi. Güzel, iki el arda arda. Böyle ara ödemeler gelsin arada sırada. Hadi oğlum. Zamanı geldi oyuna girmemizin. Vallahi sıkıntı abi böyle bomboş gitmesi. Ver abi. Lan alsana lan.
Sosyal
Ne ödedi? En azından bizi biraz toparladı. En azından bizi biraz toparladı abi. Artık oyuna girmemiz lazım diye düşünüyorum ya. Ulan oyuna girmeden oyun bitecek. Namussuz, hadi sene. Kaç defa iki düştüm be. Kaç defa iki düştün, Allah belanı versin be. Hala 2-2 düşüyor. Hadi be abi, bir kere üçleyeceğim be oğlum. Hadi be aslanım, bir kere üçle lan. Bir kere üçle lan.
Üçle oğlum be. Ulan lanet olsun be. Al lan. Abi çıldıracağım şimdi. Allah belanı versin diyecektim de neyse, gene bir ara ödeme gene toparladı bizi. Artık oyuna dal namussuz bizi. Artık oyuna dal. Of be. Ulan çok tatlı yerde geldi ha. Ara ödeme üstüne gelmesi çok güzel oldu. Bak kâra geçebiliriz bile burada. Burada kâra geçebiliriz bile. Düşmeyecek herhalde hiç. Herhalde hiç düşmeyecek. Şimdi burada gelmesi lazım abi. Normal şartlarda bunun 4'te bir şey var ya. 4'te geliyor. Bir daha. Güzel. Güzel güzel. Tamam, kâra geçirdi en azından. 6400 iyi para abi. 4 tane üst üste gelir mi acaba lan? Gelmezmiş. Buna gel. Buna gel lan. Buna gelsene lan. Of of of, kurban olurum, gel oğlum. Gel aslanım gel. 2000 lira ara ödememizi de aldık. Oyunumuza da girdik. Hadi bakayım, hem de kârdayken girdik. Ödeme de yapsa tadından yenmez. Şunlara gel be. 9000, 8000. Bak bize gelir 300-500 lira yazar. Bize gelir 300-500 lira yazar. Bak 11.000. Püh! 2000. Ben biliyorum ya, bize gelir düşük yazar abi. Ben biliyorum. Bak 5000. Lan hadi lan. Hadi gel. Tamam, buna eyvallah. Buna eyvallah. Buna razıyız. 2 tane daha lazımsın. Bir daha. Yok. Son el ver, bir ödeme yap. Yok. Eskiden çarpı 2'yi görürdük abi. 2'de bir şey vermezdi. Şimdi 2'yi de göremiyoruz. Olur. Olur lan. 41 bine çıktık. Olur. Tertemiz olur hem de. Olur aslanım. Olur lan, bu da olur. Allah'ına kurban. Allah'ına kurban.
Çok tatlar ödemeler, bu da olur. Lan ne oluyor? Kurban olurum. Kurban olurum, sen neler yapıyorsun öyle? 2000 de oradan geldi ha bu arada. Oy oy oy, iyidir, iyi iyi. Keyfimiz yerine geldi vallahi. Güzel 1400 daha. 45.375. Şöyle bir 50 çevirelim abi. Şöyle 30 çevirelim. Al sana bir kere daha oyna lan. O ekranı fullese güzel para yazardı. Fena. Ulan nasıl orada hiçbir şey? Lan 2 değil 3 oğlum, bir kere daha ya. Güzel abi. Şöyle 10 tane ver bakalım. 40 binde duracağım abi. Siz de fark etmişsinizdir. Yeter, 2 katı bakiyemizin. Hiç daha fazla da oyunumu uzatmıyorum abi. 8-9 dakika içinde bakiyemi 2'ye katladım. Tertemiz. Dostlarım, kanalımı takip etmeyi, abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.